İnciroğlu Alfa Romeo servisimizden herkese merhaba. Bugün sizlere satış sonrası servis imkanlarımızdan bahsedeceğim. Nerede olursanız olun üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat yanınızdayız. Aracınızda herhangi bir sorun ile karşılaştığınızda tek yapmanız gereken acil servis hattımızı arayarak operatöre bulunduğunuz yeri bildirmek. Acil servis hizmeti kapsamında yol kenarında yardım, aracın en yakın Alfa Romeo yetkili servisine çekilmesi, aracın kullanılamayışı nedeniyle konaklama, daimi ikametgaha, seyahat ve yolculuğa devam seyahati, seyahate devam amacıyla kiralık araç hizmetleri verilir. Garantisi bitmiş olan araçların yolda kalması durumunda hizmet ücreti müşteriden talep edilirken diğer durumlarda tüm acil servis hizmetleri müşterilerimize ücretsiz olarak sağlanır. Satış sonrası hizmetlerin kalitesini yükseltmek ve müşteri memnuniyetini daha da arttırmak amacıyla aracın kaza yapması, yakıt bitmesi, lastik değişimi, anahtarın araç içerisinde unutulması, anahtar kaybı durumlarında hizmet garantisi devam eden müşterilerimize ücretsiz olarak verilir. Unutmayın, hususi binek otomobillerin ilk üç yaş sonunda ve devamında her iki yılda bir periyodik olarak zorunlu araç muayenelerinin yaptırılması zorunludur. Aracınızı zorunlu araç muayenesine yüzde yüz hazırlayabilmek için Alfa Romeo Oto Muayene Hizmeti'nden siz de yararlanabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha detaylı bilgi için aşağıdaki numaradan servisimize ulaşabilirsiniz. Ayrıca satış ve servis kampanyalarımızı öğrenmek için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.